Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Roblox açmayı öğreteceğim. İlk öncelikle özel bir tane V P N'e giriyoruz. Şurada bir tane ekran şeyi var. Ona tıklıyoruz. Ve reklam geldi.
We'll choose a spy robot.
Önümüze önümüze çıkan reklamı
Let's make an avatar with ten Robux.
önümüze çıkan reklamı engelliyoruz. Ve şimdi sonuca bakalım. Ve bu video bugünlük bu kadar. İstediğiniz zaman Roblox'u açmayı öğrenebilirsiniz. Ben mesela bir tane oyunlar çok güzel bu arada. Ve istediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz benim taktiklerim sayesinde. İstediğiniz kadar oyun var. Oo, burada şeyler. Oo, burada kahraman oyunu var. Videomuz bugünlük bu kadardı. Ve ve görüşürüz. Görüşürüz.